Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bugün e, biraz derdimin olduğu, yani gerçi her zaman insanların dertleri vardır ama bugün tüm e, ülkemizdeki insanların son zamanlarda yaşadığı dertlerden biraz e, bahsetmek istiyorum. Az önce e, aracımın L P G deposunu doldurdum. Yani doldurabiliyorsanız şu an e, iyi bir durum. Sevgili dostlar, yaklaşık bir yıl önce yüz yüz on liraya doldurduğum depo şu an iki yüz doksan üç lira doksan kuruşa doldu. Yani e, ne desek boş. Niye ne desek boş? Yetkililerin bazen yaptığı açıklamaları okuyorsunuz. Ben de bazen YouTube sayfamda paylaşıyorum. İşte biz Avrupa'daki e, en ucuz benzini kullanıyoruz. En ucuz akaryakıtı kullanıyoruz diyor. Bahsediyorlar. E, şu anda benzinin litresi on beş, L P G on liraya civarı yaklaştı. E, şimdi genel manada söylemek istiyorum. İşte bir geçen bir tane bakan açıklama yapıyor. İşte en uygun e, benzini biz kullanıyoruz. Avrupa'da yirmi altı lira, yani bir buçuk euro diye hesap ediyor. Ya işine gelince insanlar bunu kıyas ediyor. Şimdi örnek baktım Almanya'da işte asgari ücret ne kadar? Kaldı ki Almanya'da çalışanların yüzde kaçı asgari ücretle çalışıyor? İşte bin altı yüz euro falan vesaire geliyor. Yani bir buçuk euro e, hesap ettiğiniz zaman bin litre e, benzin alıyor. Biz de hesap ediyoruz. İşte dört bin iki yüz elli oldu asgari ücret. üç yüz e, litre bile benzin alamıyorsunuz. Yani yaklaşık hemen hemen e, üç buçuk, e, dörtte birini alabiliyoruz. Avrupa'dakinin hemen hemen dörtte biri civarında. Yani bunu niye kıyas etmiyorlar? Yani insanları, vatandaşların bunları düşünmediğini mi zannediyorlar? Yani halkın gerçekten e, affedersiniz, e, tabiri caizse halk şu diyor bahsediyorlar. Öyle değil yani bu halk. Bunu hesap ediyor bu halk. Yani bu faturanın hesabını yapıyor. Yani şimdi e, gelelim elektriğe gelelim. İşte geçen açıklama yapılıyor. İşte devlet fedakarlık yapıldı. Daha çok zam gelecek. Ya gerçekten halk, e, bilmiyorum, halkımız ayrı e, dertlerini işte YouTube kanallarından izliyoruz. İşte e, televizyonda istediğiniz gibi e, insanlar yönlendiriliyor ama artık farklı sosyal medya mecraları olduğu için insanların görüşlerini daha rahat duyabiliyorsunuz. Gerçekten halk bu konuda çok e, ne diyelim şikayetçi yani. Ben de halktan bir birey olduğum için şikayetçiyim. Niye şikayetçiyim?
yüzde yüz yirmi beş, yüzde yüz otuz zam nedir ya Allah aşkına? Yani bu yetkililer, bu devlet büyükleri, bu devleti yöneten bürokratlar, bu devleti yöneten siyasiler bunu görmüyor mu? Ya da yapacakları başka bir durum mu yok? Gerçekten çözüm mü yok? Yani yüzde yüz otuz zam. En son işte elektrik yüz kırk lira gelmişti sevgili dostlar. Şimdi Ocak ayı itibariyle tam da zamlı gelmedi, on beş günlük kısmı geldi. Yani doğalgazı mecbur yakıyorsunuz, havalar soğuk. yüz elli birimi her halükarda geçiyor. üç yüz on lira elektrik faturası geldi. El insaf ya. yüzde yüz otuz, yüzde yüz yirmi beş zam nedir ya? Tabii biz ekstra çiftçilik yaptığımız için zamı biliyoruz. Gübreye yüzde üç yüz, yüzde dört yüz zam geldi. İşte bunu atmasak olur falan diyoruz kafamıza göre ama yani elektrik, su, yani el insaf ya. Gerçekten el insaf. Halkımızın da bu konuda şikayetlerini dile getirmesi lazım. Ya ben bunu protesto ediyorum kardeşim ya. Ya sizin sizin de şikayetinizi siyasilere iletin, söyleyin. Sosyal medya var elinizde. Yani halkın çoğu TikTok kullanıyor. Kardeşim TikTok'a at videonu da göster millete, tepkini göster. Gerçekten e, geçen burada Ordu bir milletvekili kimdi? İsmini şu an hatırlamıyorum. Halk bu şeyden şikayetçi değil diyor. Gerçekten şikayetçi değil misiniz ya? Yani ben ne bileyim bilmiyorum ama yani gençliğin umudu bitiyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani bilmiyorum ya. Siz <laughs> ne diyorsunuz? Gerçekten üzülüyorum. Şimdi ilk defa e, şimdi siz de sen de niye arabada çekiyorsun diye e, düşün, söylüyor olabilirsiniz. Şimdi e, bazı işte sosyal medya hesapları var. Arabada işte şey çekiyorlar falan. Ulan binlerce kişi izliyor. Almanya'dan yorum yapıyor vesaire. Almanya'dan yayınlıyor. Yurt dışından yayınlıyor. Siz diyor şükredin diyor. Bak Almanya böyle. Kardeşim ülke gerçekten şu an çok büyük bir pahalılıkla karşı karşıya. Her şey ateş pahası, her şey uçuyor. El insaf ya. Buradaki insan yani e, ben şimdi e, gereksiz yere araç kullanmıyordum. Yani işte örnek veriyorum, ekmek al, hemen bahsederler ya ekmek almaya bile arabayı. Ya ben ekmek almaya arabayla gitmiyorum her neyse. Yani zaten az kullanıyordum. İhtiyacım olduğu zaman kullanıyordum. Yani e, bahçemiz var. Her hafta köye gitmeye çalışıyordum. Bahçeye gitmeye çalışıyordum. Şimdi köye gitmeye çalışsam e, bir işçi tutsam onun yemiyesi kadar zaten araç yakıyor neredeyse.
Yani el insaf zaten gidip gelme zamanı falan hesaplarsan kafa kafaya geliyor. Tamam, işçi de kazansın, şu da kazansın, işçi bulmak da ayrı bir sıkıntı. İnsanları yanlış politikalarla köyden kentte göçe e, sebebiyet oldu. Yani durum bu kadar e, kötü. Ben bu durumu izah etmeyi, yani bir anlatayım dedim kendi kendime, bu derdimi size anlatıyorum. Gerçekten siz de memnun değil misiniz? Ya da memnun musunuz bu siyasilerin dediği gibi en ucuz benzini biz mi kullanıyoruz? Ya da eğer beni buradan takip eden takipçilerim, yurt dışından takip eden takipçilerimiz varsa eee, uygulamadan bakıyorum YouTube'daki hareketlerden, Azerbaycan'dan, Almanya'dan, eee, İtalya'dan, Fransa'dan takip eden takipçiler var. Soruyorum, gerçekten sizde de hayat bu kadar pahalı mı? Yani örnek veriyorum, biz üç yüz litre asgari ücretle üç yüz litre benzin alabiliyoruz. üç yüz litre de yok. Siz yani bu konuda rahat mısınız? Sadece benzini demiyorum, elektrik şu tamam. Yani bugün bir haber okudum. İşte Fransa'da e, son yılların en büyük enflasyonu olmuş. Yüzde iki buçuk. Bütün çalışanlar e, isyan bayrağını kaldırmış, eylem yapmış. Ya <laughs> geçen gün haberlerde işte bütün e, ülkelerin enflasyon şeylerini topluyorlar bir haber kanalında. Altta da yüzde otuz altı. Bir tanesi diyor ki e, katılanlara, bunların toplamı mı yüzde otuz altı diyor. Hayır diyor. Yüzde otuz altı olan sadece bizim enflasyon. Ya yüzde iki buçuk olmuş, millet Fransa'da e, tepki gösteriyor. Bizde yüzde otuz altı, o da görünen ya. Ben şunu söyleyeyim sevgili dostlar, ne derlerse desinler. Bu ülkede artık üç haneli enflasyon var. Yani bugün iki ay önce, üç ay önce e, yani aldığınız bir ürün üç ay sonra iki katına çıkıyor ya enflasyon. Geçen burada yine e, bazı gerçekten halk bazen e, bilmiyorum, kırk yaş altı ve kırk yaş üstü diye ayırmak istemiyorum ama e, biraz elli yaş üstünde tabii sıkıntılar görmüş, daha büyük sıkıntılar, yani sıkıntılı dönemleri görmüş. Bu dönemde, sıkıntılı dönemden sonra biraz refaha kavuşmuş. Tekrar bu sıkıntılı dönemi gören insanlar ya eskiden şöyleydi, eskiden böyleydi diyor. Ya geçen bana gerçekten halk nasıl bir algı oluşturuluyorsa, ya Amerika'da enflasyon yüzde bilmem iki yüz artmış diyor. Ya kardeşim, artmış da ne olmuş? yüz liralık mal üç yüz lira mı olmuş? Hayır, yüz liralık mal yüz yedi lira olmuş. Amerika'da enflasyon yüzde yediye çıkmış. Bizde yüzde otuz altı, bu da resmi olan. TÜİK Başkanı da gitti bu arada. Yani yüzde otuz altı, ben görünür enflasyon, hissedilir, hissedilir enflasyonun daha fazla olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, siz de öyle değil mi?
Ya insanlara gerçekten şu an e, yaşam hakkında, yani sosyal yaşam her şey kısıtlı. Eskiden işte ailenle bir yemeğe çıkıyordun. Şimdi gitsen işte bir lahmacun on beş yirmi lira olmuş. Yani gittiğin zaman da karnını doyuramıyorsun. Onlara da bir şey diyemiyorsun ya. Elektrik faturası bir eve bana bu kadar fiyat geldiyse bir işletmeye ne kadar gelir ki? Gerçekten zor. Herkes tepkisini göstermeli. Yani illa bunu sokağa çıkıp bağırın çağırın da demiyorum. Yani bunu hissettirmemiz lazım çevremizdeki bizi yönetenlere, siyasilere, bu iradeye bunu hissettirmemiz lazım. Ama halk biz ne yaparsak yapalım biz bize kimse memnun değil diyor diyen millet, kimse şikayetçi diye değil diyen milletvekili e, şikayetçi olduğumuza yani inanması lazım. Gerçi inansa değiştirir mi? Bilmiyorum yani. Bilmiyorum sevgili dostlar, siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten üzülüyorum ya ülkenin haline. Bilmiyorum, sizler üzülmüyor musunuz? Gelecek nesiller nasıl olacak? Ülke nasıl bir duruma gidiyor? İşte yıllık gelir işte on bin dolar olacak deniliyordu. Şimdi kaç bin dolara düştü? Daha da düşüyor. Yani iki bin yirmi üç deniliyordu. Şimdi iki bin elli üç. Bence biraz iyi düşünmemiz lazım. Bir tepkimizi göstermemiz lazım. Yoksa başka türlü ee, gelecek nesiller, çeliğimiz çocuğumuz bize diyecek ki kardeşim ya nasıl böyle bir ortama siz müsaade ettiniz denilecek. Yani Allah yardımcımız olsun. Hadi biz belli bir yaşa geçtik, belli bir ortalamayı tutturduk. Ee, yani sadece ekonomik olarak söylemiyorum. Ülkede ekonomi kötüyse şunu düşünün sevgili dostlar. Bir şey kötüyse diğer şeyler çok iyi değildir yani. Hepsi birbiriyle alakalı. Hukuk kötüyse ekonomi kötü oluyor, eğitim kötü oluyor, tarım kötü oluyor. Yani ülkede e, refah arttığı zaman her şey e, diğer bütün parametreler de artıyor. Bazı şeyler kötüyse her şey kötü oluyor. Bu bunlar birbiriyle bağlantılı şeyler. Demek ki ülkemizde sadece ekonomi kötü değil, bilmiyorum. Her şeyde bir sıkıntı var. Bunun çözümü nasıl olacak? Bunun çözümü de bizden geçmesi lazım yani. Yani en azından adam bunu rahatça söylememeli yani. Halk şikayetçi değil, halk memnun. El insaf ya. Evet sevgili dostlar, biraz e, gelişi güzel, e, spontane bir konuşma oldu. E, sürçülisan ettiysek affola. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.